Gündemde yeni bir iddia var. Özgür Özel, Hakan Fidan'ın MİT Başkanı olduğu dönemle ilgili olarak Dışişleri Bakanı Hakan Fidan MİT Başkanı iken Sağlık Bakanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı'nın, Vatandaşlık Hizmetleri'nin, Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bütün bilgileri çalınmıştır. Hakan Fidan bunun üzerine gitmekten korkmuştur. Ardından İbrahim Kalın MİT Başkanı olunca bu bilgi çalınması olayını araştırmaya başlamıştır dedi. Bu yüzden iki yetkili arasındaki ilişkiler bozulmuştur ve Hakan Fidan bu ülkenin bütün değerli bilgilerini çaldırmıştır diye de ekledi. Şimdi TRendMEDYA Editör Masası soruyor. Kurumlarımızda veri sızıntısına yol açan yapısal bir zafiyet mi var? Hakan Fidan döneminde bu tür bilgi çalınmalarının üzeri örtüldü mü? Hangi kurumlar resmi kayıtların dışına çıktı, soruşturma açıldı mı, erişim engeli getirildi mi? İbrahim Kalın göreve geldikten sonra bu iddiaları araştırdıysa veya araştırıyorsa ne buldu? Hangi kurumlarda hangi veriler hangi şartlarda ele geçirilmiş, sorumlular kimler, soruşturma süreci hangi aşamada? Ve tabii ki Özgür Özel bu bilgileri elde ettiği kaynağı açıklayacak mı? Kamuoyuyla paylaşmayı düşünüyor mu? Bilgi çalınmasının hedefi neydi? Hangi devlet hizmetleri ya da vatandaşlık verileri bu durumdan etkilenmiş olabilir? Amaç devletin zayıflatılması olabilir mi? Veya bir çıkar sağlanması olabilir mi? Ya da içeriden bir manipülasyon mu? Hakan Fidan bu iddialara nasıl yanıt verecek? Lütfen siz de aklınıza takılan soruları postun altına yazın.